Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle beraber elimizde bulunan parça kablolar ile basit ve ucuz elektrik ara kablosu seyyar yapım yapacağız. Bunu nerede kullanabiliriz? İşte basit, az akım çeken, enerji az harcayan elektrik cihazlarımızı çalıştırmak için kullanabiliriz. Örneğin şarj aletimizi e, uzatmak amaçlı telefon şarj etmek için ya da e, bir tane ışık kaynağını şarj etmek için. Bunlar e, az e, akım çektikleri için e, herhangi bir e, problem çıkmaz. E, elimizde bir tane düz topraksız dişi fiş, bir tane de düz e, topraksız e, erkek fiş var. Bunları e, bir tane e, işte metresi e, iki metre, üç metre, artık dört metre e, ne kadar e, lazımsa e, temin edip e, ara seyyar e, enerji kaynağımızı bes besleme e, kablomuzu e, yapabiliriz. E, bunlar e, arkadaşlar e, biraz daha ucuz ve uygun e, fiyat olarak e, işimizi de görür yani. Kısa mesafeler için. <coughs> İlk önce isterseniz e, çizelim. Bir tane erkek fişimiz, fiş, düz erkek fiş. Bir tane de düz dişi fiş. Bunları birleştirmek için kablomuz, kablomuzda iki çarpı sıfır yetmiş beş e, kordon. Elektrikçilerde e, kordon olarak geçer arkadaşlar. iki çarpı sıfır yetmiş beş. Şimdi bu bağlantıları yapalım. İlk önce dişi düz fişimizin açalım.
Kablomuzu geçirelim. Ve kablomuzun uçlarını açalım. Arkadaşlar, e, bunlar da normalde topraklı e, fişlerde e, kemer oluyor. İşte kablomuzu e, bu şekilde bağladıktan sonra e, sıkıyor bunu, üzerine gelip e, iki tane vidası oluyor, sıkıyor ve kablomuz e, dışarıdan elle şuradan çekildiği zaman e, içeriden e, kopma olmuyor. E, burada kemer olmadığı için biz e, içine düğüm atalım arkadaşlar. Bir tane düğüm atsak yeterli olur. Bu şekilde arkadaşlar düğümümüzü attık. Artık kablodan çeksek de bu gelmez. Bağlantımıza herhangi bir zarar verilmez. Şimdi uçlarını açalım. Yan keskiyle. Uçlarını arkadaşlar kıvıralım. Ve fazlalıkları keselim arkadaşlar. Fazla uzun olmasın, yoksa birbirine değer, kısa devre olur. Kablo klemensini açalım. Burada arkadaşlar istediğiniz kabloyu istediğiniz yere bağlayabilirsiniz. Herhangi bir artı ya da eksi uç gibi e, tanımlama yok burada. Bağlantımızı yapalım. Evet. Bunu da buraya bağlayalım. Bakın arkadaşlar, herhangi bir dışarıda izolasyonu açık kalmadı. Bunlara dikkat edelim. Ve e, kopmayacak şekilde sık bir şekilde vidalarını sıkalım arkadaşlar. E, ileride boşluk yapıp e, kablomuzu e, ark oluşturmaması için, yakmaması için. Şu an arkadaşlar geçirelim. Evet. Geçirdikten sonra vidamızı sıkalım güzelce arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, düz dişi e, fişimizin bağlantısı tamam. E, şimdi düz erkek fişimizin bağlantısını yapalım. Bağlantı yapacağımız klemensteki ucu sökelim arkadaşlar. Bu da tamam. Ucumuzu açıyoruz arkadaşlar. Ucumuzu açtık. Uçlarını kıvırıyoruz arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar fazla uzun olmasın. Dışarıda izolasyonu kalmaması için. Burada da arkadaşlar e, kablomuzu bir kere düğüm atalım. Çünkü kemeri yok. E, çektiğimiz zaman elimize gelmemesi amaçlı. Burayı da arkadaşlar dışarıda izolasyonu kalmayacak şekilde e, ondan sonra yerine yerleştirdik ve e, iyice sıkıyoruz arkadaşlar. Boşluk bırakmasın. E, boşluk bıraktığı zaman arkadaşlar e, ark yapabilir ve kablomuz yanabilir, cihazlarımız zarar verebilir. Bunu da yaptık arkadaşlar. Güzelce sıkalım. Evet, boşluk kalmadı. İzolasyon kısmı ve güzelce sıktık. Şimdi arkadaşlar e, yerine yerleştirelim. Evet, şu an oturttuk. Vidalarını sıkalım.
Evet arkadaşlar. Şu an e, ara seyyarımız yaptık arkadaşlar. E, artık e, kısa gelen e, şarj aletimizi uzatabiliriz bu şekilde. Yani şu an şarj aletimizi taktık. E, ondan sonra istediğimiz yere götürebiliriz. E, pratik ve kolay ve ucuz oldu arkadaşlar. Basit bir şekilde. Ya da e, el fenerimizi e, şarj edebiliriz arkadaşlar. Şu an bitti ama e, bunu test etmek gerekiyor arkadaşlar. Nasıl test ederiz? E, ölçü aletimizle, ölçü aletimizin buzzer kısmı var. E, buraya alıp kısa devre var mı? E, ya da kablolarımız sağlam mı? E, bunun testini yapalım arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Şu an buzzer'da birbirine değdirdiğimizde ses gelmesi lazım arkadaşlar. Evet, şu an geliyor. İlk önce bir kısa devre testi yapalım. Ee, birbirine değirelim. Şu an herhangi bir kısa devremiz yok. Aynı kablo üzerinde değdiğim için ötüyor. Şu an kısa devremiz yok. Ee, peki e, iki fiş arasında sıkıntı var mı? Kablomuz sağlam mı? Onu test edelim. Şu an sağlam. Diğerine bakalım, kısa devre var mı? Yok. Buradan çıkarıp arkadaşlar diğerine takıyorum. Ee, tekrar bakalım. Kısa devre var mı? Yok. Kablomuzu test edelim. Şu an sağlam. Ee, artık arkadaşlar bunu e, prizimize takıp uzatmamızı yapabiliriz. Şu an çalışmaya hazır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar seyyarımız çalışıyor. Herhangi bir problemimiz yok. Evet arkadaşlar, e, beni sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yeni videolar böyle çekip yardımcı olmaya çalışacağım. Bildiklerimi aktaracağım. Birilerine lazım olur. Evde arızalanmış seyyarlarımızı tamir yapabilirsiniz. Enerjiyi kestikten sonra başarılar dilerim arkadaşlar size. E, hoşunuza gittiyse video beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Teşekkürler, iyi çalışmalar.